Merhaba arkadaşlar, Türkişi Engineering YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Abdullah Kerimoğlu. Yeni bir AutoCAD videosuyla sizinle birlikteyim arkadaşlar. Bugünkü konumuz dişli çizim arkadaşlar. Hani ilk başta şundan bahsetmek istiyorum. Dişli çizim arkadaşlar öğrencilerin sevdiği bir konu değildir. Bu da hani sevilen konular arasında değildir öğrenciler olaraktan. Çünkü bunun çok fazla formülü vardır. Hani hocalarımız da bunları çok fazla sormamaktadır aslında dişli çizimin nasıl yapıldığıyla alakalı. Ben o yüzden hani bir dişli nasıl çizilir onu bahsetmek isteyeceğim size kısa olaraktan. Hani bu dişlinin aynısını çizeceğiz. Sadece neyin nasıl olduğunu onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi ilk başta arkadaşlar biz buradan tabii ki de çizgilerimizi ayarlıyoruz. Center ve Continuous Line olaraktan. Ondan sonra bu Draw kısmının altından Construction Line. İlk başta bunu seçiyoruz. Bu arkadaşlar tüm çizim sayfanızda düz çizgiler oluşturmanızı sağlar. Yani bir koordinat çizgisi çizebilirsiniz bununla. Ben ilk başta şurada bir koordinat çizgisi oluşturmak istiyorum. Şuradan Construction Line'ı seçiyorum ve buradan çizmek istiyorum. Sonra diğer tarafa da normal line'la çizeyim. Mesela şu alt kısmından olabilir şöyle. Şuradan fark etmez. Şöyle bir çizgi çektim ve burayı ben merkez noktam olaraktan belirledim şu anda. Şimdi ilk başta arkadaşlar çizim yaparken burada çizimimizi bir inceleyelim. En içteki dairem 0.75'miş yarıçapı. Şu dışarıdaki 1.5'muş yarıçapı. Sonra şu iç kısımdaki önemli bizim için. Bu iç kısımdakinin yarıçapı arkadaşlar 1.94'müş. Burada verilmiş letter'la. Sonra şu diğerine baktığımızda kırmızı olan center olaraktan verilmiş olana baktığımızda 2.28'miş arkadaşlar bunun yarıçapı. En dıştaki yarıçapımız ise 2.51'miş. Bu dişlerimizin arasındaki mesafe ise burada bir 9 derecelik açımız varmış. Şimdi bunun nasıl yapılacağına bakalım arkadaşlar hep birlikte. İlk başta dairelerimi çizerekten başlayacağım. Şu dıştakileri çizerekten başlayacağım. Sonra iç taraftakilere geçeceğim. Şimdi radyusumu alıyorum. Aldıktan sonra en içteki 1.94'tü. 1.94 diyorum. Enter dedim. Sonra diğerine geliyorum. Radyusumu aldım. 2.28. Ama bu kırmızıymış. Geldim şuradan 2.28 dedim ve enterladım. Sonra diğerine geliyorum arkadaşlar. Beyaz çizgimi aldım. Radyusumu aldım. 2.51'miş. 2.51 deyip enter diyorum ve bitiriyorum bu kısmı. Bundan sonra dişli çizimimiz var arkadaşlar. Buranın nasıl yapılacağıyla alakalı size bahsetmek istiyorum. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Burası yani şu dişlerin arasındaki mesafe 0.14'müş. Bizim buradan yukarıya doğru 0.07 gitmemiz gerekiyor. Bunun için offset'imi alıyorum ben.
0.07 dedim, enter dedim. Buradaki çizgimi yukarı aldım. Aldıktan sonra arkadaşlar ben bunun şu merkez noktasından yukarıya doğru 4.5 derecelik bir çizgi çekeceğim. Neden dersek bunun şu yukarıdaki kısmını bulmak istiyorum ben. Bunun yatayda bir çektiğim anda burada yukarıya 4.5 derecelik bir açı kalmaktadır. 180'den de 4.5 çıkarttığımızda çizeceğimiz açıyı bulacağız burada. Açı girmemiz gerektiğinde. Açımız 175.5 derece arkadaşlar. Geldim. Ben buradan line'ımı seçeceğim. Ama kırmızıyla çizmek istiyorum daha belirgin olması için benim için. Şu alttaki kısımdan F8'imi kapatıyorum. Açı kısmına bastım. 175.5 diyorum ve enter diyorum. Enter dedikten sonra arkadaşlar ben buradan çizgimi çiziyorum. Çizdikten sonra arkadaşlar burada şimdi ben şu çizgimi biraz küçültmem gerekiyor. LTS diyelim. Enter dedim. 0.02 diyelim mesela. Enter dedik. Veya tam tersine pardon LTS diyelim. Enter dedim. Buraya 2 diyelim. Çünkü burada çizgimin dümdüz bir şekilde olması gerekiyor. Sonra beyaz çizgimi alıyorum. Şu dişlinin dış kısmını yapacağım. Buradan arc kısmından sonra buradan arkadaşlar 3 point'ı alıp buradan şu kısımları seçiyoruz. Bu kısımları seçtikten sonra arkadaşlar mirror deyip diğer tarafa atıyorum ben bunu. Enter dedim. Şunun şu orta noktasından diğer tarafa doğru F8'imi de açıyorum ve atıyorum. No dedim ve oluşturdum. Oluşturduktan sonra arkadaşlar fazlalık çizgilerimi siliyorum şu anda. Geldim, trim dedim, enter dedim. Şu dıştaki çizgi benim işime yaramıyor. Buralarda yaramıyor. Şuraya yaklaşalım. Burası da yaramıyor. Şu kısım da yaramıyor. Şuradan komple diğer tarafı silelim. Sonra trim dedim, enter dedim. Sonra şuradaki çizgiler de benim işime yaramayacak. Buradaki çizgilerimi de siliyorum. Buradaki çizgilerimizi sildikten sonra arkadaşlar şuradaki çizgimizi de silelim hatta. Daha düzgün gözükür şeklimiz. Burayı da sildikten sonra arkadaşlar bizim buradaki yarıçapımız kaçmış? Şu dipteki 0.09'muş. Geldim ben buradan burayı fillet'la da yapabilirsiniz. Ben buradan tan radius kullanmayı tercih ediyorum şahsen. Geldim buradan bu kısmı da seçip 0.09 deyip enter diyorum. Enter dedikten sonra diğer tarafa da mirror deyip atabilirsiniz. Ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Sonra trim dedim, enter deyip buradaki fazlalığımı siliyorum. Fazlalıklarımı da sildikten sonra arkadaşlar şuradaki çizgilerimizi de silelim hatta. Gerek kalmadı bunlara. Sonra arkadaşlar ben buradan Polar Array kısmına gelerekten buradan çizgilerimi seçiyorum.
Seçtim ve bunun merkez noktasını belirleyeceğim. Enter dedim. Şu dairemin köşesine gelip merkez noktamı seçiyorum. Ve burada 18 tane dişimiz var arkadaşlar. Burayı 18 olarak değiştiriyorum. Enter diyorum ve oluşturuyorum. Close Array deyip çıkıyorum buradan. Sonra buradaki fazlalıklarımızı silmemiz gerekiyor. Trim dedim, Enter dedim. Burayı hızlı hızlı şöyle silebilirsiniz arkadaşlar. Mouse'un tuşuna basıp sol click'ine basıp sürükleyerekten hızlıca silebilirsiniz. Bunun gibi şöyle her birine gir çık yaparaktan silebilirsiniz. Yani teker teker üstüne tıklamanıza gerek kalmamakta. Şöyle gelelim. Buraları da siliyoruz. Ve şu ortadaki fazlalık çizgimizi de silelim. Şimdi arkadaşlar dişimiz genel olaraktan ortaya çıktı. Şimdi burada sadece bizim ortada iki tane daire çizmemiz gerekiyor. Bunların da yarıçapı 1.5 ile 0.75'miş. Radyusumu alıyorum. Bunun ortasından 1.5'luk bir dairemi çiziyorum. Sonra diğer dairemizi de çizelim. 0.75'ti. Evet dedim ve bunu da çizdim. Bundan sonra arkadaşlar şunun üstüne bazı anahtar keyway denen anahtar yuvasını, yolunu da çizebilirsiniz. Onda nasıl olacağı kısmından bir bahsedeyim hafif. Mesela şuradan arkadaşlar bir çizgi çekip şunu offsetleyelim. Mesela şuradan aldım. Mesela 0.7'ymiş olsun, fark etmez bizim için. Buradan offset diyerekten arkadaşlar mesela 0.07'ymiş, enter diyorum. Ben bu kırmızı çizgimi 0.07 olaraktan sağ ve sol olaraktan attım. Sonra buradaki çizgilerimi beyaz olaraktan değiştiriyorum. Fazlalıkları silelim. Buradan siliyorum. Şuradaki fazlalığımızı da silelim. Şuradaki fazlalıklarımızı da silelim. Ve fazlalıklarımızı da sildiğimizde arkadaşlar şurada küçük bir keyway de oluşturabilirsiniz. Bu sizin çiziminizle alakalı olaraktan değişmektedir arkadaşlar. Bu dişli çiziminin üstünde fazla durmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla sorulan bir şey değil. Hani fazla da kafanızın karışmasını istemiyorum. Bu dişli çizimlerinin arkadaşlar formülleri videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Ama hani genelde okullarda sorulan bu şekilde oluyor. Ölçüler falan genellikle veriliyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki AutoCAD videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.